Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere gene oğlumla, Yankı oğlumla arazi çalışması yapacağız ve yeni modelin test amaçlı Seus T T, e, Seus T T on yedi modeli. Cihazımız altın, gümüş, elmas, kaya kasası, dere yatağı, şey altın parçacıkları. dokuz voltluk pille çalışıyor. E, şarjlıdır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Tek antenli, mineral kalibrasyonu gömmelidir. Ve Hedef Dedektör bünyesinde Grand Zemix görüntüleme cihazı, yani toprak altında ne var ne yok ekranda. Burada araziye çıktığımızda bunun da bir testini yapalım. on metreye kadar derinlik alma imkanımız var. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk altı sene firma. Malum biliyorsunuz yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Şimdi cihazımızı altın konumuna alalım. Altın konumunda. Bakın arkadaşlar, sıkılı bir şekilde cihaz taramasını yapıyor. Yönü verdi. Şimdi görüntüleme cihazımızı da alalım. İlerliyoruz. Cihazımız zor şartlarda aktı. Burada duruyor. Şimdi koyalım onu. Oyun telimizde bir bakalım. Bir metal sinyali veriyor. Görüntüleme cihazımızı da açalım. Tabletimizi de açalım. Arkadaşlar, Hedef Dedektör bünyesinde görüntüleme cihazı ilk defa arazi şartlarında testini yapıyoruz. Biz de merak ediyoruz. Kullanımı çok basit. Test amaçlı. En yakın zamanda gene videolarımızı çekeceğiz. Açılmasını bekliyoruz.
Bağlandık. Canlı tarama diyoruz. Bakın arkadaşlar. Metali gördüğü zaman dı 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 ekranda normal yeşil. Yani bir metal olduğunu söylüyor. Yani çok mükemmel bir cihaz. Şimdi kazacağız. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar. Metali buldum ve gümüş konumunda. Şimdi bir daha aynı şekilde metale duyarlılığı. Hedef dedektör bünyesinde bu ürünü e, peşin fiyatına taksitli, hani Seus T T'den bahsediyorum, alan taramadan bahsediyorum. Daha bir devam edelim. Ne var ne yok bakalım. Yani burada daha bir, biraz daha bir şeyler var. Pointerimizi tutalım. Yankı Paşa.
Yankı bugün iyiyiz. Şunları koyalım böyle. Devam edelim. Görüntüleme cihazımız da çok güzel çalışıyor.